Merhaba arkadaşlar. Bugün 6. sınıflarda yeni ünitemiz olan Etkin Vatandaş ünitesine geçiş yapacağız. Ondan öncesinde bir korona ile mücadele adına kendimizi dezenfekte edelim. Arkadaşlar bugün öncelikle ünitemizin ilk başlığı olan geçmişten günümüze yönetim biçimlerinden bahsedeceğiz. Öncelikle devletin bir tanımını yapmamız gerekiyor. Devlet bir toprak üzerinde insanların örgütlendiği en büyük kurumdur. Belirli bir toprak parçası üzerinde insanların örgütlendiği en büyük kuruma ne diyeceğiz? Devlet. Devlet belirli bir kara parçası üzerinde örgütlenmiş olan en büyük sistemdir. Arkadaşlar devlet olgusu milattan önceki yıllara, tarih öncesine kadar giden bir durumdur. Dünya tarihinde özellikle Neolitik devirden sonraki dönemlerde, Neolitikten sonra maden devirlerinde devlet denilen örgütlenmenin oluşmaya başladığını göstermektedir. Belki de yarın öbür gün yapılacak araştırmalar çok daha eskiye götürecektir bizleri. Ancak şu anda bilinen en eski örgütlü yapılar devlet olarak hani Neolitik devir sonrası maden devirlerinde bilinmektedir. O dönemden bu döneme devletler çeşitli şekillerde idare edilmiştir. En geçmişten günümüze doğru devlet yönetim şekilleri tabii ki dönem içerisinde değişik zamanlarda yeniden aynı modellere dönülmüşlüğü de olmuştur. Monarşi, monarşilerden sonra oligarşiler, oligarşilerden sonra teokrasiler, teokrasiler daha sonra meşruti yönetimler, günümüzde ise en yaygın olanı demokrasiler. Arkadaşlar şimdi biz bu yönetim şekillerini tek tek açacak olursak. 1. Monarşiler.
Arkadaşlar, tek kişi egemenliğine dayalı yönetim şeklidir. Tek kişi egemenliğine dayalı yönetimlerdir. Ve ülkenin yöneticisine kral, padişah, şah ve benzeri unvanlar verilir. Arkadaşlar, ülkenin en büyük yöneticisi olan kişi ömür boyunca ülkeyi yönetir. Kendisinden sonra ise aile fertlerinden çoğu zaman değil, her zaman erkek çocuk başa geçer. Ve o ailenin yönetimi yüzyıllarca veya devlet ayakta kaldığı sürece devam eder. Tarihte eski Türk devletleri monarşi yönetimiyle idare olunurdu. Hunlar, Göktürkler, ondan sonra Uygurlar gibi veya Türk İslam devletlerinden Büyük Selçuklu, Anadolu Selçuklu, Osmanlı gibi devletlerin hepsi monarşiyle yönetilirdi. Arkadaşlar, diğer başlığımız monarşi, oligarşi. Belirli bir grubun, sınıfın veya zümrenin yönetimde etkili olduğu sistemdir. Arkadaşlar, tarihte Eyyubi Devleti vardır, Memlük Devleti vardır. Bunlar Türk İslam Devleti'dir. Bunlarda her komutan, egemen sınıf hangisi? Askeri sınıf. Her komutanın ülkenin başına geçme hakkı vardır.
Her komutan ülke yönetimini ele geçirebilir. Bir darbe sonucu veya bir zorlama sonucu veya o kişiyi tahttan indirme, var olan kişiyi tahttan indirme yoluyla başa geçebilirlerdi. Tarihte bize Memlükler ve kimi söyledik? Eyyubiler. Günümüzde ise sadece askeri sınıf olmak zorunda değil. Bu sınıf farklı aristokratlar da olabilir. Mesela günümüzde Suriye, Irak, Tunus gibi devletlerde oligarşik yönetim uygulanmaktadır. Tarihten kimi örnek verdik? Eyyubiler ve Memlükler. Demek ki can alıcı nokta ne? Belirli bir grubun veya sınıfın ya da zümrenin egemenliği vardır. Bir diğer yönetim şeklimiz ise teokrasi. Teokrasi. Din kurallarının yönetimde de etkili olduğu sistemdir. Aslında kısmen teokrasi ile monarşi iç içe geçmiştir ancak kısmen. Mesela Osmanlı teokratik bir yapısı da vardı. Neden? Çünkü Osmanlı din kurallarıyla yönetilirdi. Monarşik tarafı da vardı. Neden? Tek bir hanedan, tek bir ailenin otoritesi vardı. Osmanoğullarının hanedanlığı vardı. Ondan ötürü hem monarşi hem teokrasi vardı. Günümüzde Suudi Arabistan, Vatikan, İtalya'da küçücük bir yerdir. Ancak Hristiyanlığın merkezidir. Katolik Hristiyanlığın merkezidir ve orası Papa tarafından idare olunur. Arkadaşlar son başlığımız ise bu yönetim şekilleriyle ilgili Cumhuriyet. Millet egemenliğine dayalı Dayalı yönetim şeklidir. Son değil pardon, birazdan meşrutiyetten de bahsedeceğiz. Yönetim şeklidir. Arkadaşlar, millet egemenliği nasıl gerçekleşir? Seçme ve seçilme hakkıyla gerçekleşir. Cumhuriyet ve demokrasi iç içe geçtiğinde demokratik cumhuriyet denilen yönetim oluşur. Ve cumhuriyetin en temel noktası nedir? Milli egemenliktir. Arkadaşlar, ülkemizin yönetim şekli cumhuriyettir. 1982 Anayasamızın birinci maddesi de der ki Türkiye Devleti bir cumhuriyettir. Ve arkadaşlar ayrıca birazdan da değineceğiz, daha doğrusu bu ünite içerisinde de değineceğiz. Anayasamızın değişmez ve değiştirilemez, değiştirilmesi teklif dahi edilemez maddelerinden biri de budur. Ülkemizin yönetim şekli arkadaşlar. Türkiye Devleti bir cumhuriyettir maddesi. Arkadaşlar son yönetim şeklimize şimdi geçebiliriz. Neydi o? Meşrutiyet. Meşrutiyet. Arkadaşlar cumhuriyet yani demokrasi ile monarşinin birlikte uygulandığı yönetim şeklidir. Yani demokrasi ve neyin? Monarşinin birlikte uygulandığı sistemdir. Arkadaşlar günümüzde İngiltere'yi buna örnek verebiliriz. İngiltere'de bir tarafta kraliyet ailesi vardır. İngiliz kraliyet ailesi. Bir taraftan da halkın seçtiği parlamento vardır. İkisi birlikte ülke yönetiminde söz sahibidir. Demokrasi ve monarşinin yani krallığın birlikte uygulandığı yönetim şeklidir. Türklerde hiç ilgili uygulandı mı bu sistem? Evet, uygulandı. Osmanlı'nın son döneminde 1876'da birinci meşrutiyeti ilan ettik. Meşrutiyet yönetimine geçiş yaptık. Sonra bir ara verdik. 1878'de meşrutiyeti iptal edip 1908'e kadar monarşiye dönüş yaptık. Sonra 1908 yılında ise ikinci defa meşrutiyeti ilan ettik ve Osmanlı Devleti'nin son dönem yönetim şeklinin adı ne oldu?
Meşrutiyet oldu. Arkadaşlar yönetim şekillerimiz belli başlılar bunlar idi. Şimdi bir devleti oluşturan temel güçlerden bahsedeceğiz. Devleti oluşturan temel güçler. Arkadaşlar bir devletin işleyişini sağlayan üç temel güç vardır. 1. Yasama. 2. Yürütme. 3. Yargı. Arkadaşlar yasama, yasa yapmak demek. Türkiye Cumhuriyeti'ne yasalarını neresi yapar? Kurum olarak, kurum olarak Türkiye Büyük Millet Meclisi'nin en önemli görevi yasa yapmaktır. Yasa çıkarmak, yasama, kanun çıkartmak. Kanun çıkarmak. İşte arkadaşlar yürütme ise arkadaşlar çıkartılan kanunların uygulanması, hayata geçirilmesi. Ülkemizde bu işi gerçekleştiren şey nedir? Cumhurbaşkanı ve Bakanlar Kurulu'nun oluşturduğu hükümet. Son olarak ise yargı. Yargı ise arkadaşlar yargılama, bu kanunlara uymayanlara gerekli yaptırımları uygulama. Bu ise ülkemizde bağımsız mahkemeler tarafından yürütülmektedir. Şimdi arkadaşlar bir ülkenin üç temel gücü yasama, yürütme, yargıdan bahsettik. Bunların detaylarından bahsedeceğiz. Şimdi ülkemiz adına yasamadan bahsedelim. Kanun yapma, var olan kanunu değiştirme, kanunda düzeltme gibi işlerle uğraşır yasama işi ve yasama işini kim yapar? TBMM. Türkiye Büyük Millet Meclisi. Türkiye Büyük Millet Meclisi 23 Nisan 1920 tarihinde açıldı. Yasama yetkisiyle ilgili anayasamızın 7. maddesi şöyle söyler arkadaşlar. Yasama yetkisi Türkiye Devleti adına Türkiye Büyük Millet Meclisi'nindir. Bu yetki devredilemez. Anayasaya göre Türkiye Büyük Millet Meclisi üyeleri genel oyla seçilen milletvekillerinden oluşur. Bu vekiller sadece seçildikleri bölgeyi veya kendilerini seçenleri değil, bütün milleti temsil eder. Anayasamız bu konuda bu şekilde bir net ifade kullanmıştır. Türkiye Büyük Millet Meclisimizin görevlerinden bahsedecek olursak, kanun yapmak, değiştirmek veya kaldırmak, para basılmasına karar vermek, genel veya özel af ilan etmek, savaş ilanına karar vermek. Yürütme arkadaşlar. Bir diğer başlığımız yürütme. TBMM'nin görevlerini söyledik. Şimdi ise yürütmeye geçiş yapabiliriz. Arkadaşlar, meclis tarafından yapılan yasaların uygulanma yetkisidir. Başka bir deyişimiz ile şunu da söyleyebiliriz. Kanunlar çerçevesinde ülkeyi yönetmek. Bu işi kim yapar? Cumhurbaşkanı başkanlığındaki Cumhurbaşkanlığındaki Bakanlar Kurulu. Bakanlar Kurulu'nun başı kimdir? Cumhurbaşkanı arkadaşlar. Bakanlar Kurulu'nun görevi nedir? Yürütme işlemlerini gerçekleştirmek. Anayasamızın bu konuda 8. maddesi şöyle buyurur. Der ki, yürütme yetkisi görevi Cumhurbaşkanı tarafından anayasa ve kanunlara uygun olarak kullanılır ve yerine getirilir. Yürütmenin başındaki Cumhurbaşkanımızın görev ve yetkileri şunlardır. Cumhurbaşkanı devletin başıdır. Milletler arası antlaşmaları onaylar ve yayınlar. Cumhurbaşkanı yardımcıları ile bakanları atar veya görevlerinden alır. TBMM adına Türk Silahlı Kuvvetleri'ne başkomutanlık eder. Son olarak yargı ise arkadaşlar bağımsız mahkemelerden. Bağımsız mahkemelerden oluşur arkadaşlar. Toplumun hayatında ortaya çıkan hukuka aykırı belirlemeleri, uyuşmazlıkları çözme ve yasalara uymayanları cezalandırma gibi bir durumu vardır yargının.
Ve bağımsız mahkemelerce yargı işi yürütülür. Anayasamızın 9. maddesi bu konuda der ki, Türk milleti adına bağımsız ve tarafsız mahkemelerce yargı yetkisi yürütülür. Ülkemizde yargı yetkisi Anayasa Mahkemesi, Yargıtay, Danıştay, İdare Mahkemeleri gibi çeşitli mahkemeler tarafından yürütülür arkadaşlar. Arkadaşlar bir de Anayasa Mahkemesi var. Anayasa Mahkemesi yüksek bir mahkemedir. Bütün mahkemelerin üstüdür. Kanun veya kanun yerine geçen her türlü şeyi anayasaya uygunluğunu denetleyen kuruma ne diyoruz? Anayasa Mahkemesi diyoruz. Anayasa Mahkemesi diyoruz. Bunun dışında idare, yani devletin yönetimiyle ilgili çıkan hukuksuzluklarla ilgilenen kurum ise kimdir? Danıştay arkadaşlar. Yüksek bir idare mahkemesidir. Arkadaşlar şimdi bunları da söyledikten sonra bir de Kuvvetler Birliği, Kuvvetler Ayrılığı diye iki kavramdan bahsedeceğiz. Kuvvetler Birliği nedir? Ondan önce söz edeyim. Ama öncesinde tahtamızın üst tarafını temizleyelim. Çünkü yeniden kullanmak durumunda kalacağız. Kuvvetler Birliği. Arkadaşlar Kuvvetler Birliği devleti oluşturan üç güç. Neydi? Yasama, yürütme, yargı. Bunların tek bir elde toplanması. Tek bir elde. Mesela padişahta, kralda toplanması. İşte biz buna ne diyoruz? Güçler Birliği diyoruz. Demek ki devleti oluşturan üç önemli güç, yasama, yürütme, yargı, tek elde toplanıyorsa ne olur? Güçler Birliği. Demokratik midir? Değildir. Çünkü hukuk devletinde, demokratik bir hukuk devletinde güçler birbirinden ayrı hareket eder ki ne olsun? İşler iç içe karışmasın. Ondan ötürü çok da demokratik değildir. Ülkemizde hiçbir zaman güçler birliği uygulanmış mıdır?
Daha doğrusu ülkemizde şu anda güçler ayrılığı uygulanmaktadır. Ancak ülkemizde güçler birliği hiç uygulandı mı? Evet, uygulandı. 1921 Anayasası, Teşkilat-ı Esasiye ve 1924 Anayasası'nda kısmen güçler birliği uygulandı. Ancak zorunluluktu. Neden zorunluluktu? Çünkü biz daha Kurtuluş Savaşı'nı veriyorduk. Ondan ötürü işlemlerimizin hızlı gerçekleşmesi için, hızlı karar alabilmek için güçler birliğini uyguladık. Ancak ne zaman ki tam bağımsızlığımızı sağladık, ondan sonra 1924 Anayasası'nda değişikliklere giderek güçler ayrılığını sağlamaya başladık. Tam anlamıyla güçler ayrılığımızı birazdan konuda da bahsedeceğim. 1961 Anayasası'nda sağlayacağız arkadaşlar. Şimdi güçler birliği ile ilgili konuştuklarımızı metne dökelim. Ne demiştik? Yasama, yürütme ve yargı gücünün tek elde toplandığı sistemdir. Arkadaşlar daha çok monarşilerde de görülür. Ancak bizde de görüldüğünden bahsetmiştik. Şimdi bir diğer kavramımız olan kuvvetler ayrılığı. Yasama, yürütme ve yargı gücünün birbirinden bağımsız olduğu sistemdir. Arkadaşlar bu sistemde yasama işleri meclise aittir. Yürütme işleri hükümete aittir. Yargılama işleri ise kimdedir? Bağımsız mahkemelerdedir. Bu da arkadaşlar ülkemizde uygulanan sistemdir. Ülkemizde hangi sistem var şu anda? 1982 Anayasası'na göre güçler birliği mi, güçler ayrılığı mı? Tabii ki de güçler ayrılığı sistemi uygulanmaktadır. Bunları da söyledikten sonra Arkadaşlar bir başka konuda görüşmek dileğiyle hepinize iyi günler.